Merhaba arkadaşlar, ben Coğrafya 3. sınıf öğrencisi Naz Güçlü. Bugün size Yukarı Çoruh Nehri'nin su toplama havzasındaki NVD'yi analizini yapacağız sizinle birlikte. Öncelikle QGIS'e giriyoruz. Buradan web'i çağırıyoruz. Buraya QGIS servisten Google Satellite çağırıyoruz. Türkiye alıyoruz buradan. Ondan sonra buradan tekrardan ne Türkiye'den Bayburt'u buradan alacağız. Bir dakika, pardon. Şuradan burayı seçiyoruz. Delineate basıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ekranda çıktı. Ondan sonra da tekrar şuraya alalım. Sonra şuraya akarsu şip dosyasını buraya atıyoruz. Buraya geri geliyoruz. Ondan sonra havza sınırına giriyoruz. Buradan şunu şuraya atıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi Bayburt şu şekilde çıktı. Ondan sonra SCP'ye giriyoruz. Download basıyoruz. Buradan arkadaşlar ben öncesinde indirmiştim. Buradan referans noktasını belirliyoruz. <coughs> Şu tarafta tarih aralığını belirliyoruz. Ondan sonra bulutluk oranını burada maksimum en fazla %10 yapabiliyoruz. Buradan da %100 yapıyoruz. Ben zaten indirmiştim. Buradan da zaten 4 ila 8'i seçiyoruz. Sonra find deyip kaydediyoruz zaten. Çıkıyorum. Giriyorum tekrar şuraya. Şimdi uydu görüntülerinden L2A pardon. Şunu alıyorum şuraya. Şunu da alıyorum şuraya. Geri geliyorum. Şunu alıyorum bu sefer. İkisini de görmüş olduğunuz gibi çıkıyorum şuradan. Şimdi bunları birleştireceğiz. Bir dakika arkadaşlar. Raster diyorum. Şunu çok telaffuz edemiyorum. Kusura bakmayın. <laughs> Ondan sonra şuraya şuradan şunuyla B4 ile B8'i seçiyorum. Pardon. B4 ile B4'ü seçiyorum. Birleştireceğim. Ok diyorum. Buradan Şunu bilinear yapıyorum. No data diyor arkadaşlar. Buradan şimdi information'dan seçeceğim. Kopyalayıp yapıştıracağım. Şuradan. Pardon. Bir dakika. Çok pardon birazcık. Tamam. Şuraya da tamam. Şimdi şuradan save to file diyorum. Masa üstüne geçiyorum. Naz Güçlü'den. Merge. 4 diyorum. Kaydet diyorum. Run diyorum. Close. Raster. Tekrar gidiyorum. Şuradan şunu seçiyorum. Ok diyorum. Şuradan Bilinear'ı seçiyorum. Nota'da aynısından yapıştırdım. Save to file diyorum. Şuraya da 8. Tamam. Kaydet. Run. Close. Şimdi remove layer yapacağım. Remove layer. Ok diyorum. Remove layer. Ok. Bunlarla bir işimiz yok şu anda. Remove layer. Ok diyorum. Aynı şekilde pardon. Remove layer. Ok. Şunu ikisini birleştireceğim. Raster diyorum. Kalkülatör. Şuradan. Şimdi bir burada arkadaşlar bir tane formülümüz var. Onu uygulayacağız. Parantez aç diyorum. 8 artı artı eksi pardon 8 eksi 4 parantez Parantezi kapat. Bölü. Parantez aç. 8 artı 4 parantezi kapat. Şuradan masa üstünde Naz Güçlü'ye analiz 1 diyorum. Kaydet. Ok diyorum. Bir sıkıntı oldu galiba. Raster diyorum tekrar. Parantez aç. Ay pardon, bir tane, iki tane açtım. 8 eksi 4 parantezi kapat bölü 8 artı 4 parantezi kapat. Raster. Yine yanlış yaptım. Parantezi aç. 8 eksi 4 parantezi kapat bölü parantez aç 8 artı 4 parantez kapat 4 1 2 yazıyorum, pardon. Kaydet. Ok. Arkadaşlar kusura bakmayın, az önce bir silerken bir yerde hata yapmıştım. Şu an onu düzelttim. Gördüğünüz gibi yükleniyor. Biraz geç sürüyor, kusura bakmayın. Bekletiyorum böyle. Biraz uzun sürüyor. Gördüğünüz gibi indi. 18. Remove layer diyoruz. Bunu atıyoruz. Bununla da bir işimiz kalmadı. Atıyoruz bunu.
Export. System. Clip. Raster. Extraction. Clip raster extract diyoruz. Şuradan pardon. Raster diyorum tekrar. Extraction. Şuraya basıyorum. Tamam, şunu datayı tekrardan yapıştırıyorum. Şuradan kipi seçiyorum. Run diyorum. Olsun sürüyor da. Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz heyecanlıyım. Close. Şununla da bir işimiz kalmadı. Bunu atıyoruz. Export. Save as diyoruz. Buradan clip olarak kaydediyoruz. Ok diyorum. Görmüş olduğunuz gibi çıktı zaten. Şununla da bir kestim, kırptım, çıktı. Bunda bir işimiz kalmadı. Atıyorum bundan. Properties renklendireceğim. Sembolojiye gidiyorum. Linear'dan discard. Buradan equal enter seçiyoruz. Şunu da 7 yapıyorum. 0 0.2, pardon, 1 0, tamam. 0 2 0.3 0.4 da 0.5 da 0.6 olacak. 6. Pardon. Nokta 6. Oka basıyoruz. <clears throat> Şimdi buraya arkadaşlar havza sınırı diye kaydedeceğim. Tamam. Akarsular var. Ha, şuraya da pardon, şuradan da N R D I A N L Z. Şuradan harita diye yazalım. Ok. Şurada biraz zorlanacağım arkadaşlar. Tamam. Şöyle şunda. Tamam. Okumuzu da getirelim. Hızlıca. Biraz tamam. Buradan oku da şöyle işte nereden başta yazacağım. Şimdi buraya takacağım.
Bir dakika. Çoruh NVD analizi. Çoruh Nehri NVD su toplama havzası NVD analizi. Çoruh Nehri su toplama NVD'si. Şimdi bunu büyüteceğim. Tamam. Şimdi şuradan masa üstüne kaydedeceğim. Save diyorum. Haritamız şu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Biraz çok heyecanlandım arkadaşlar. Kusura bakmayın tekrardan. Elimden geldiğince yani heyecanlı olmamaya çalıştım ama inşallah daha iyisini çekerim. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.